Yapıyorsun la? Sen ne yapıyorsun?
Köpeği kov kız. Kovsana köpeği.
Ne bağırıyorsun la? Ben korktum ya.
Koş şu köpeğe. Koş.
Bana ne vuruyorsun? Ben miyim?
Koş köpek.
Dur. Yoruldum be.
Kovala şu köpeği, korkuyorum ben ondan.
Ha. O da senden korkuyor ha. Hadi be. Yürü.
Hoş.
Taşı nereye attın kız? Sende biraz gerizekalılık mı var?
Hoş.
Evi orada değil burada ya.
Hani?
Gitti ya.
Gitti mi iyi?
Kesinlikçi.
İyi iyi gittiyse.
Ana!
Oy.
Ana!
Oy çok yoruldum kız.
Ne oldu be?
Kız!
Ha?
Burası da rampaya.
Ha?
Burası da rampa, beni sırtına al kız.
Burası daha değil. Sen böyle gel, böyle gel. Düşeceksin aşağı.
Al sırtına beni.
Ağzını yudum gel. Gel.
Ana!
Ana!
Ana! Allah yolladım. Kız! Ne var ya lan? Nereye götürüyor?
Eve!
Kız nereye götürüyorsun beni?
Eve götüreyim, yoruldum dedin.
Kızım aşağıda aşağıda.
Sen nereye gideceksin?
Kız Semoş'a götür beni be.
Ağzına yuvarım senin, ne bağırıyorsun?
Baa, vurma dedim sana. Çabuk yetiştir beni, Semoş'a açlıktan ölüyor.
Ana!
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Ana!
Ay!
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 Ana!
Ay!
Ana! Ana!
Ay!
Kapa kapa! Anarma kalk!
Ne düşürdün ya beni kız?
Kalk anarma kalk!
Ana! Aa! Aa! Niye düşürdün beni? Niye düşürdün?
Ana!
Niye düşürdün?
Ana!
Niye düşürdün gel? Gel! Gel!
Vurma kız!
Gel buraya kız!
Vurma kız! Ana!
Gel buraya! Hadi topa ver bana!
Yanlış yerlere vuruyor.
Gel gel! Gel! Neredesin kız?
Dur kız! Misafir.
Neredesin?
Bak kapıda birileri var.
Kim var?
Bırak bırak onu bırak.
Kim var kız?
Bırak onu.
Ne var ama?
Gel gel. Gel sana bir şey göstereceğim. Gel la.
Nereye?
Gelsene neyime?
Düşürdüm ben. Nereye gidiyorum? Ha? O kim o?
Ne bileyim ben.
Sen bilirsin.
Yo, bir karı sesi geliyor.
Sen Semoş'un yanına benden daha çok geliyorsun.
Eh! Satırlı başörtüyü kafama mı taktın?
Semoş'un oldu orada mı kız?
Bir, bir şeyler var orada. Sarı marı bir şeyler. Kızım acaba?
Sarı mı?
Yok be! Bize bak ya bunlar.
Bize mi bakıyorlar? Niye bakıyorlar bize?
Dedikodu yapıyorum be!
Ne bakıyorlar orada bize?
Kimsin? Çıkıyorum ha.
Semoş! Semoş gitmiş. Siz kimsiniz go?
Semoş ya, çık şuradan. Ben, ben tanıyorum onu.
Ne vuruyorsun go?
Semoş! Ne yapıyorsun ki?
Semoş değil go bu, bu çıplak giymiş bu.
Ana! Ana!
Çocuklar.
Baksana bu Semoş, Semoş ben. Hani bak tokası aynı.
O Semoş değil.
Semoş! Bak ben tokadan tanıyorum bak. Saçları tülük tülük.
Ha bu Semoş'un oğluna benziyor.
Ne vuruyor elini adam ana?
Sofram nerede?
Sus kız.
Ha? O çatal bacaklı cello o.
Çatal bacaklı mı anne?
Çocuğu uyandırdım ben.
Bu Semoş değilmiş. Sen kimsin?
Bu Semoş değil, baksana Semoş böyle.
Ev, evin, evin yeni evin yeni sahibiyim ben.
Semoş böyle çıplak.
Semoş nerede?
Semoş böyle çıplak.
Kimsin sen? Ha?
Ben evin yeni sahibiyim. Semoş taşındı buradan.
Ha, bu ne arıyor burada?
Ne yaptın Semoş'a?
Eşyaları almaya geldi abi.
Semoş'a ne yaptın doğru söyle go.
Kovdum kovdum.
Nereye kovdun?
Vallahi
Pakize.
Ha?
nereye gitti bilmiyorum.
<clears throat> Yok oğlum.
Semoş nerede ha?
Artık ben <laughs>
Cello.
Semoş yeni eve gitti.
artık ben buradayım.
Sen konuşma ha.
Yeni eve mi gitti?
He.
Aha.
Bize
Hangi eve?
Yeni, yeni bir ev tuttu, oraya gitti.
gitmeyeceğim dedi.
Pancar kokusu geliyor buraya.
Tamam biz yapıyoruz.
Ben de pancar kokusu alıyorum.
Nasıl biraz biz yapıyor?
Ben yapıyorum Pakize.
Semoş'un pancarlarını mı pişiriyorsunuz siz?
Pakize dur.
Evet.
Sen Semoş'u yolladın burada kalmak için değil mi?
Aha.
Pis herif seni!
Aha.
Çatal bacak! Ben biliyordum senin bir şeyler edeceğini.
Çok
Nereden biliyordun?
Ne bileyim ben?
fırıldak bu. Bu çok fırıldak bu.
Semoş nerede?
He, Semoş yeni eve gitti.
Nerede Semoş?
Semoş'a ne yaptınız go?
Yeni eve gitti.
Nerede evi?
Bilmiyorum, adresini bilmiyorum.
Semoş'a ne yaptınız sen? Hatacak bir gacıya benzeyen.
Pancar toplamaya gitti, gelecek.
Pakize üstün bastık. Fazla yanaşma bana.
Vallahi
Pakize.
Anam!
Bırak. Tamam.
Pakize artık gelmeyecek. Ee, duydun?
Yo duymadım.
Gelmeyecek artık.
Bahane gelecek.
Hayır. Kovduk buradan. Taş, taşındı gitti.
Pakize dur. Pataklarım seni şimdi ha.
Ne kolu yapıyorsun la ba?
Ateş
İndir elini aşağı.
Va
yakmışsınız.
Şuna bak.
Vallahi şuraya bir kilit de koyacağız biz.
Nereye?
Kapıya.
Hangi kapıya?
Giriş kapısı.
Kapıları açık bırakmışsınız.
Ben eşya taşıyorum buraya.
Kovduk ya şimdi ondan.
Aa, Semoş nerede la?
Tamam.
Kovduk dedik ya.
Gitti.
Ekmeğini yedin o kadar.
Ben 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 eşyalarını almaya geldim buraya.
Niye gönderdin Semoş'u? Oturuyorum burada.
Dur.
Kurtuldum dedi.
Elden koluna sahip çık. Bak bak bak.
Çıkmıyorum.
Pataklarım şimdi sana ha.
Vay kaldırma. Bayanlar el kaldırılmaz.
Bak bak.
Öyle indir.
Sana düzgün dur.
Düzgün duruyorum ben.
Sidikli.
Semoş nerede?
Kovduk.
Çatal bacaklı seni.
Sen bacadan bek mi iyi?
Sana kıllık yapayım mı la? Kılların koyarsın.
Yok ben istemiyorum.
<laughs>
Nasıl istemiyorsun?
Kız
Anlama Pakize.
Bir dön bakayım.
adam.
Ellerin kolların hareket et. Dikkat et.
Bir dön, tam bir şey yapmayacağım. Dön bakayım.
Dur. Bak pataklarım şimdi seni ha.
Dön la abi. Oraya bir dönsene. Hadi azıcık.
Dur.
Bir dön azıcık.
Hayır. Hayır.
Rahat bırak kız adamı.
Rahat dur.
Gofret ya gofret.
Ama gofret ya.
Geldiğimizden beri gidin elliyorsun.
Ben yemiyorum.
Ana! Bu çocuklar burada ya.
Hani?
Aa!
Unuttum al.
Mal mı?
Semoş mu unuttu bunu?
Sen kime mal diyorsun? Sen hoşuma mal diyemez. O gerizekalı mal diye bir kere.
Gelmeyecek artık. Bilgin olsun.
Aç, gö aç gözlü o bal deme
E gel.
Sen,
ona.
Semoş nerede Cello?
sen Semoş'un kıymetini bilmedin.
Barnakçı Cello.
Sen Semoş'un sen Semoş'un
Semoş çok aç gözlü.
Annen nerede yavrum senin?
kıymetini bilmedin.
Bunların anası da peki diye gelmiyor be.
Anan nerede yavrum? Anan nerede çocuğum?
Semoş gitmiş.
Anan nerede yavrum?
Demek ki anası gitti diye gitti.
Ana! Sen kimsin?
Evin yeni sahibi dedim ya.
Sen.
Hangi evin?
Bu evin.
Pakize.
Ha?
Bak bu ev sahibi. Artık sen korusun.
Sen ne yapıyorsun?
Sen, sen,
Bu çocukların ne işi var burada?
Semoş nerede?
senin gücün burada etmez.
Semoş'a götürecek işte şimdi. Onun için geldi. Almaya geldi.
Bizi Semoş'a götür.
Semoş'u çağırın buraya.
Semoş yok yok gitti.
Dur azıcık susadım dur.
Kantaron da hiç.
Av çok güzelmiş bu. Anam mı aldı bunu la?
Al neyime?
Al ağzına.
Sen boşuna ne yaptın la?
Semoş yok yok.
Ben var yok ben biliyorum kokuyor o burada.
Semoş'u unutun.
Buram buram kokuyor sen boş kokuyor.
Semoş gitti gitti.
Pencere kokusunu alayım.
Onun kokusu kalmış olabilir burada.
Semoş gitti.
Ben inanmıyorum sana.
Çünkü, çünkü da
Hatır, artık
Sen.
ayak izleri burada duruyor.
hatırası kaldı, hatırası.
Evet.
Sen kimsin?
Evin yeni sahibi dedim ya.
Ne bağırıyorsun mu?
Bize bağırma.
Ha?
Aa, iyi geldiniz ha ikiniz de.
Sen bize bağıramazsın.
Bunlar, bunların ikisi de çok fena ha.
Ben Almanya'dan geldim.
Oo.
İki lafı bir araya getiremiyor, Almanya'dan buraya geliyor.
Seni de götüreceğim Almanya'ya.
Ha götürürüz.
Heh.
He.
Sen kimdin?
Buranın yeni sahibi dedim ya.
Ağzına yuvarım senin. Pis düdüklü.
Hadi or.
Buranın sahibi erkek.
Heh.
Sende dönmelik var mı?
Acıcık.
Acık mı? Dön bakayım. Tamam. Ben şüphelendiydim zaten senden.
Hiç de benzemiyor emme. Demek ki görünüşe aldanmayacakmışsın.
Ha.
Evet, buranın yeni sahibi.
Sen, sen ne bilen de konuşuyorsun?
Sus kız. Ağzına yuvarım.
Cello.
Dur Pakize dur.
Semoş nerede? Ben duruyorum la.
Beni takip edersin giderken.
O.
Ay vallahi Semoş kurtuldu buradan. Kurtulmuş yani.
Nasıl kurtuldu?
Vallahi kurtulmuş senden Semoş.
Nasıl kurtuldu?
Kurtulmuş senden.
O Semoş buraya gelecek.
Bağırma.
Gel kız oraya.
Ne Nerede Semoş?
Dur Pakize vurma kafama bak.
Semoş nerede?
Semoş yok. Unut unut.
Bak, o kız yine uyumuyor.
Unut. Pakize unut.
Anası bıraktı gitti.
Sahne Semoş nerede?
Hiç bakmıyorlar çocuklara.
Ne yaptın Semoş'a?
Pakize. Unut unut.
Semoş yok artık.
Unut artık. Semoş yok.
Ben çok sinirlenmeye başladım. Benim sinir katsayılarımı yükselttiniz.
Sen de Semoş'un yanına git.
Sizden ne hıyar olur ne de çocuk. Duydunuz mu?
O kız beni çok seviyordu.
Al ye.
Gel kızım.
Nerede Semoş?
Lan!
Semoş nerede? Bak çok sinirleniyorum ben.
O kızı sallamayı bilmiyor bu. Sen de bakmıyorsun çocuk bakmaktan.
Hello. Bakma yandan yandan. Nerede Semoş?
Yandan bakmıyorum ben Pakize.
Bu ne la?
Ee, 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 ee.
Bu ne?
Bu az az az.
Uyu kızım, uyu.
Ne bu?
Oğlum sen
Gantruya.
Ne yapıyorsun lan ya? Herkesin dilinde bu aralar çok yağ var ha. Ha? Ver de azıcık süreyim kendime.
bir yıkan da gel ondan sonra sürünürsün. Dur
Masaj yapalım.
Geçen ay
Pakize.
Uyu kız.
yıkandık da evde sular akmıyor ha. Dereden su çekiyor baba.
Bu kızı uyutmuyorsunuz siz. Ne zaman uyudu bu kız?
Sen çekil oradan, ben uyutacağım hadi. Otur sen gel buraya.
Sen sallamayı bilmiyorum be.
Ellerin çamur olacak.
Olsun.
Ay vallahi Semoş, bunlar çekilmez de insanlar.
Yiyeceğim mi kız?
Semoş, Semoş bunun kahrını
Yok sağ ol.
Sen de hep böyle böyle
çekti burada.
Aa,
sallıyorsun.
Ben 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 de bir kurtulsam nasıl olduysa bugün geldi.
Semoş kurtulmuş ya.
Uyu kuzum, uyu yavrum.
Yiyeceğim mi Celo?
Yok yemiyorum ben Pakize, yemiyorum. Yemiyorum ben Pakize.
Şey yapalım da ya, şu kapıya da kilit yapalım. Giremesin bir daha bunlar buraya.
Ben gittikten sonra eşyalar aldıktan sonra sen kilidi vurursun buraya.
Ben giriş yerlerini biliyorum sen. İstediğin yerine taktır kilidi. Siz benimle alay ediyorsunuz, ben inanmıyorum size.
Ben sizi istemiyorum böyle. Toplanın gidin ya. Ben kabul etmiyorum böyle. Olmaz.
Nereye gideceğiz kız?
Evine.
Nereye gittin? Sen Semoş bize öyle bir şey demedi. Bu zamana kadar. Siz...
Buralara, buralara bir şey var.
Ha, buralarım Semoş'un.
Lan!
Bağırma bana. Ne bağırıyor?
Dur kız.
Ne sen ne konuşuyorsun? Pis nankör.
Hadi hadi. Haydi.
Siz Semoş'un tırnağı olamazsınız.
Haydi.
Dur la.
Semoş yok artık. Semoş yok.
Sütümü niye Semoş var.
Semoş. Semoş yok.
Gitmedi o.
Ben
Evet, yeni evine gitti o.
abla ben gidiyorum.
Ben...
Nereye gidiyorsun?
Bunlar da bunlar da kovsun burada.
Semoş buraya gelecek.
Bunlar
Neyime yürü gel.
Savaşı bul getir.
bunlardan sen çok çekersin. Bunlardan sen çok
Neyime yürü.
Hadi
Savaşı bul
çekersin.
haydi.
getir.
Abi bunları da götür ne olur ya.
Ben ben götüremem.
Geri gel geri biz gidelim.
Ben götüremem.
Savaşı bul bize.
Pis satırla. Senin saçını başını
Ben götüremem bunları.
Savaşı bul bize.
yolarım ha. Bak beni seni yürü bir daha.
Ay.
Yürü kız.
Ay.
Ana Nilcan, ay geldim tarladan. Oy.
Ay, anam iki tane manyak geldi buraya.
Kim o?
Vallahi bilmiyorum, biri pa e, Pakize birinin şeyi mi neyi mi, Allah'ım yarabbim. Sen onlara nasıl katlanıyorsun?
Ha ana. Yemek koysaydın yönlerine.
Kız bağırdı çağırdı gitti.
Ne dediniz?
Semoş gitti artık, yok burada dedi.
Ha kandırdınız. Ana o birazdan gelir bir hışımla.
<laughs> Manyak gelmesin ya. Ay Allah'ım ya.
Ana keşke şaka yaptık deseydiniz.
Gözünün teki yere bakıyor, teki yukarı bakıyor, teki aşağı bakıyor ya.
Aynen öyle. <laughs> Ana açmıştır onlar.
Vallahi bilemem.
Ana. Çok oldu mu gideli?
Şimdi gittiler şimdi.
Ana çağırsak gelirler mi acaba?
Hani yok yok çağırma.
Çağırmayayım mı?
<laughs>
İyilerdir onlar. Beni görmeyeceğiz şey yapmışlardır.
İyi bir çağır bakalım gelecekler mi?
Gitmiştir onlar, olsa sesi duyulur onların. Ne bileyim ya. Aa.
Bayağı bir bağırındı gitti.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Sen tut da ben onların arkasından gideyim.
Tamam.
Onlar üzülmüştür şimdi.
Tamam güzelim sen git.
Ha. Ana.
Kalk gidelim neyime yürü ya.
Kalk gidelim ya.
Bizi kandırdı sen o dedi ben gitmeyeceğim dedi.
Pakize.
Semoş!
Pakize.
Semoş kız!
Pakize gel gel.
Semoş!
Ana.
Ana! Semoş! Pakize kaç! Kalk!
Ana. Sizi kan.
Kalk Pakize!
Ana.
Ay! Ana! Ay! Ay! Ay!
Ana.
Ay!
Ana.
Koş! Koş!
Dur dur sakin ol sakin ol ana.
Ay! Ay!
Ana.
Pakize! Ana!
Köpek ısıracak bizi ana. Taş battı taş battı.
Ay! Ay!
Ey yavrum.
Ay!
Ana.
Anam!
Ana.
Ay!
Ana. Ana.
Ay Semoş!
Ana. Ana.
Semoş'um!
Ana. Ana.
Semoş'um!
Ana.
Gitti dediler, gitti!
Ana. Aya.
Ne? Bize gitti dediler!
Taş, taş battı hep. Ne oldu size? Ne oldu?
O neyin kötü la?
Ay!
Şaka yapmış, misafirim vardı.
Ay!
Misafirim ay.
Ay!
<laughs> Bacı.
Gene ev sahibiymiş.
Ay yok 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 anam.
Ay! Bacağım acıdı ha!
Ana ana taş battı hep ha.
Ha. Oy!
Kalkın kalkın ha kalkın ha. Kalk kalk kalk.
Kalkamıyor.
Ana Pakize bacaklarım mahvoldu.
Bu taşlar girdi bana.
Ana!
Ana ana.
Oy!
Ay!
Pakize bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim.
Semoş!
Ha!
Bir şey diyeceğim.
Ana!
Ana. Kız zor duruyorum dur.
Ha!
<laughs> Az dur. Şimdi ben taşın.
Dur bakayım sen misin?
Ha benim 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 benim.
Kalk kız! Semoş mu Semoş?
Şey Pakize.
Anam! Ha!
E, ana.
Ana. Sen nereye gidiyorsun? Gelsene buraya.
Ağzına yuvarladım.
Pakize.
Ha.
E ben taşınınca böyle mi yapacaksın sen? Vallahi taşınacağım ben buradan.
Taşınma la.
Tamam seni de götürürüm.
Kaç.
Şey neyime yapıyor neyime?
Ha. Neyine yapıyorsun kız? Kuru taşı.
Atma atma dur.
Ay.
Kuru götlü
Ana.
Ay.
<laughs> Sana o benim arkadaşım misafir o.
Eh, hep senin yüzünden.
Sizi kandırmış.
Bağırmasaydın.
Ağzını yuttum. Benimle dalga geçti.
Hep bağırdı bu.
Ha.
Parmakçı cello da.
Ha.
Ana oy.
Ana.
Hep bağırdı karıya bu.
Oy.
Ha koştum geldim.
Semoş.
Tamam tamam durun ha durun ha dur.
Ana. Oy.
Durun kız.
Semoş. Ana.
Allah Allah bilir.
Anne!
Oy.
Hadi.
Ana.
Oy!
Ana.
Tamam tamam ana.
Oy!
Oy oy oy.
Oy.
Ana.
Ay! Ay, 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 ay!
Keşke, keşke ana oyunu bozmasaydım keşke.
Gel!
<laughs>
Oy, oy,
Tamam hadi durun hadi. Hadi. Ay.
Ay!
Oy.
Çok mutluyum ben Semoş.
Tamam hadi gidelim hadi. Ay.
Hadi gidelim.
Hadi ana. Hadi.
Ay.
Ay
Semoş biz eve
Ay.
yavrum benim.
gidelim.
He?
Ay.
Biz eve gidelim.
Tamam. Geri,
Hadi.
Ay.
gelirsiniz geri.
Neyime çıktı? Gel hadi.
Hadi hadi.
Semoş.
Ne?
Tamam hadi.
Gitme bir yere.
Tamam tamam hadi.
Geliriz sonra.
Tamam biz geliriz.
Gideceğim ama bu kadar üzülmeyin.
Gitme la.
Gitme.
Tamam gittiğim yeri söylerim size hadi.
Hadi Neyime.
Söyle haber etme.
Hadi. Hadi güle güle hadi.
Yemek var mı Semoş?
Yemek mi?
He.
Yemek yemek.
Var.
Gel gitme. Gel gel. Gel.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Hadi dur.
Hadi.
Dur ana.
Yürü kız. Hoş. Hadi gel. Hadi gel.
Oy.
Oy.
Ay.
Oy.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi.